Değerli arkadaşlar, konuşmamın başında da söyledim. Maalesef gerçekten dünya bir krizle boğuşuyor. Ülkemizde bunu en derinden yaşayan emekçiler olarak bir ülkeyiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir ümidimiz vardı. Demin konuşmamın başında da söyledim. 14 Mayıs ve 28 Mayıs. Hani çok mu iyi olacaktı ama bir nefes alacaktık ama maalesef o nefesi de bize aldırmadılar. Halk gene faşizmi tercih etti. Bizler yoğun çaba sarf ettik. Elimizden gelen her şeyi yaptık ama maalesef gene iktidar değişmedi. Gene düzen değişmedi. Biz gene KESK olarak, Habersen olarak, bağlı iş olarak mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Demin de dedim, bizi gerçekten zor süreç bekliyor ama biz yılmadık. Biliyorsunuz Gezi direnişini yaşadık, 15 Temmuz'ları yaşadık ama hiçbirinden ödün vermedik. Ben her zaman söylemişimdir. Şu anda buradaki insanların hepsi onurlu insanlar. Çünkü bu zor süreçte herkes Habersen'le birlikte, herkes KESK'le birlikte mücadelesini sürdürüyor. Gemiyi terk edenler var. Gücün yanında olanlar var ama biz yine de emekçilerin yanında olmaya devam edeceğiz. Sonuna kadar haklarını savunmaya devam edeceğiz. PTT emekçilerinin zaten yanındayız. Biliyorsunuz bütün iş kollarında da KESK olarak her türlü her şeyi yapıyoruz. Dünyada dediğim gibi bir kriz var. Bunu da savaşla aşmaya çalışıyorlar. Bunu da işte biliyorsunuz bir pandemi süreci yaşadık. Pandemide de yine bütün ekonomik krizi emekçilerin üzerine yıktılar. Yine sermaye oradan kendine pay çıkardı. Ve yine aynısı olacak. Biliyorsunuz şimdi önümüzde bir toplu görüşme süreci var. Ama biliyorsunuz Türkiye'de olmayacak şeyler oluyor. Bu 4688 çıkıp sendikalar yasası kanunlaştıktan sonra toplu görüşmede biliyorsunuz 2 yılda bir yapılıyordu ama gördüğünüz gibi gerek asgari ücrete gerekse emekçilerin maaşlarına erkenden zam yapmaya başladılar. Neden? Çünkü bir kriz var. İnsanların sesini kesmeye çalışıyorlar. Bugün baktığın zaman işte ne dediler? En düşük emekli devlet memuru maaşını 22 bin lira yapacak. Bu da bir oyun arkadaşlar. Bunun da nasıl yapılacağı belli değil. Göreceğiz işte, Temmuz'u bekliyor. Herkes kilitlendi. Herkesi biliyorsunuz 1 milyondan fazla Memur Sen'in üyesi var. Şimdiden ellerine yazdılar, bir şeyler verdiler. Ağustos'ta ne yapacaklarını şimdiden biliyoruz. Temmuz'da da en düşük devlet memuru maaşını 22 bin lira yapacağız dediler. O 22 bin lira da zaten şu anda 18 bin liraya düşmüş durumda. Ekonomik kriz aldı başını gitti. Bugün biliyorsunuz çarşı pazar yangın yeri. Biz bunu zaten her zaman dile getiriyoruz. Şimdiden işte o Memur Sen'in genel başkanı çıktı, işte şu taleplerimiz var, 3600 ek gösterge. Ya zaten bunlar olması gereken, verilmesi gereken şeyler ama peyderpey veriyorlar, işte seçime yayıyorlar. Bir şekilde insanları kendine adapte etmeye çalışıyorlar ve adapte ettiler de herkes şu anda AKP'yi tercih etti. AKP şu anda gene iktidar. Bir 5 yıl daha ne olacağı belli değil. Şimdi verilen ödünler de zaten belli. Neden veriliyor? Çünkü yerel yönetimler seçimi var. Amaçları İstanbul ve İzmir'i almak. Yani burada gene emekçileri düşündükleri bir şey yok. Emekçilerle alakası olmayan işler yapıyorlar. Yani Baktığın zaman bu 22 bin lirayın verilme sebebi ekonomik kriz zaten büyük boyda bir nebze olsun sesimizi kesmeye çalışıyorlar. Yarın gördüğünüz zaman işte geçen hatırlayın şey açıklandı, enflasyon açıklandı. Herkes seviniyor ama emekçilerin payından çaldılar. Doğalgazı sıfır yaptılar. Biliyorsun doğalgazdan dolayı enflasyonu sıfır çıkardılar. Şu anda işte dolaştığımız yerlerde bize diyorlar ki işte doğalgazı düşürdüler. Doğalgaz cebimize yansıdı. Halbuki işte Temmuz'daki zamda göreceğiz işte. %20 vereceklerse %15 verecekler. Yani afaki konuşuyorum burada. Ne olduğu belli değil ama tercih ediyorlar. Bugün baktığınız zaman arkadaşlar PTT iş kolunda her yer yangın yeri. Herkes bize ağlıyor. KESK Haber Sen'e ağlıyor. İllerde de siz bunu derinden yaşıyorsunuz. Bizim de telefonlarımız susmuyor. Ama baktığınız zaman herkes Birlik Haber Sen üyesi görüyoruz. Bugün Birlik Haber Sen üyesi de Türk Haber Sen üyesi de bize dert yanıyor. Ama baktığın zaman ikisi birbirleri aralarında anlaşmışlar. 3 tane onlardan daire başkanı atıyorlar. Bir tane öbür taraftan atıyorlar. Kafa kol ilişkisi. Arada da işte biz sürgünler yiyoruz. Bizim arkadaşlarımızı sağa sola gönderiyorlar. Biz de bunlarla uğraşmak zorunda kalıyoruz. Önümüzde bir toplu sözleşme var Ağustos'ta. Biz şimdiden biliyoruz ama yine de işte iş kollarımız, KESK'e bağlı iş kolları yavaş yavaş taleplerini açıklamaya başladılar. Bizim de taleplerimiz zaten net PTT'de. Özellikle bir kadrolu personelin almasını %100 istiyoruz. O ilk etapta 10.000. Dediğim gibi işte İHS'lerin durumu ortada, taşeron arkadaşların durumu ortada. Biz bunların zaten mücadelesini yıllardır veriyoruz. İHS'li arkadaşlarla ilgili yaptığımız işler ortada. Taşeron arkadaşlara o kadar sahip çıkıyoruz. İşte biliyorsunuz en son bir sınav yaptılar. Sınavda bile ne bizim yanımızda bizim sahip çıktığımız taşeron arkadaşlar memur olduklarına gittiler. Yine ya Türk Haber Sen'e ya da Birlik Haber Sen'e üye oldular. Yani şimdi sen ne kadar mücadele edersen et bir nankörlük var arkadaşlar emekçilerden yana. Şimdi ben geçen arkadaşlarla konuşuyorum. Pazartesi biliyorsunuz 18-19'unda genel merkez bir karar aldı. 9 gün bayram tatilimizi vermedi. Açıklama yapacağız diyorum. Bana diyorlar ki ya abi pazartesi günü iş çok da diyor salı günü yapamaz mısın diye benimle pazarlık yapıyorlar. Ya arkadaşlar biz sizin için yapıyoruz. İş yükünü bırakacaksın artık kenara. Yani oradan bana aynen Seval ablanın dediği gibi şunu da söyledi. Biz bunu hak ediyoruz. Müstahak dedi. Arkadaşlar her şeyden önce hakkımızı kendimiz bilmemiz gerekiyor. Biz KESK olarak zaten üyeler olarak gerek yöneticiler olarak elimizden gelenin sonuna kadar hep yapıyoruz. Yaptık da bugüne kadar. Bugün baktığınız zaman PTT iş kolunda bir şeyler düzelmişse bunun en büyük müsebbibi Habersen'dir zaten. İşte gördüğünüz gibi şimdi bir sınav yapacaklar. Yine onu da eline yüzüyor. Bundan önceki sınavlar öyleydi. Şimdi insanları gene beklenti içine soktular. Biz gittiğimiz her yerde şunu anlatıyoruz. Ismarlama sınav yapıyorlar. Orada baktınız mı bilmiyorum. Şehir planlamacısı var arkadaşlar. Şehir planlamacısı bizim kurumda ne işi var? Ben bunu gittim. Mehmet Ali Başkan'la beraber genel müdüre sorduk. Böyle biri var onun için mi yapıyorsunuz dedi. Güldüler. Hakikaten de öyle şey. Diyorlar ki bundan sonra biz belediye ile beraber iç içe çalışacağız. Alakası yok arkadaşlar. Şimdi bakıyorlar.
İşte beyaz gömlek, lacivert ceket giymiş, siyah pantolon birisi müracaat etsin bu sınava diyor. Tamamen ısmarlama sınav. Öyle işler yapıyorlar ki bunlar iyi mi? İyi değil. PTT dibe vuruyor. Gerçekten liyakatsizlik almış başını gitmiş. Bununla ilgili bizim zaten yaptığımız işler var. Meclise götürdüğümüz önergeler var. Genel merkez üzerinden. Ama insanlar dediğim gibi bizi tercih etmiyorlar. Gene iki sendikayı tercih ediyorlar. Bu iş konuda farklı sendikalarda da var. Farklı sesler çıkan yerler de var ama maalesef bugün baktığın zaman herkes siyasi bir şekilde cephelendiği için iktidara göre bunlar da bu şekilde. Biz mesela şu anda biliyorsunuz o zaman bir rüzgar vardı. İşte Cumhur İttifakı'nın, Millet İttifakı'nın bir alıp bir rüzgarı vardı hakikaten ülkenin genelinde. Herkes ona göre davranıyordu, ona göre şekil almıştı. Ama bugün baktığın zaman şimdi gene artık o şekil alanlar, Millet İttifakı'na yamanmaya çalışanlar şu anda tekrar tersine döndüler arkadaşlar. Bizim zaten iktidarlarla KESK'e bağlı sendikaların işi yok. Biz zaten iktidarlardan bağımsız. Biliyorsunuz bizim kurulma sebebimiz 1989'daki bahar eylemleriyle beraber 12 Eylül'den çıktıktan sonra ne yaptık? Küllerimizden doğduk. O zaman işte yaptığımız mücadeleyle o 89 bahar eylemleriyle KESK kuruldu. Sokakta 4688 sayılı sendikalar kanunu çıkarken biz bu sendika kanununa gene karşıydık. Neden? Çünkü grevli toplu sözleşme yoktu. Bu sendika tamamen kanun kadük yani yapılan işi görüyorsunuz işte. Ağustos'ta yeni bir toplu sözleşme olacak. 2 yıl öncekini hatırlayın. 3,5'lara 4'lere imza atanlar, 20'lerden kapıyı açanlar daha sonradan işte %5'lere, %4'lere imza attılar. Ağustos'ta da bundan farklı bir şey olmayacak. Çünkü önceden ayarlanmış, çerçevelenmiş şeyler var. İşte 3600 ek göstergeyi zaten diğer sendik şey kazansaydı, partiler kazansaydı zaten vereceklerdi. Ona göre şekil almışlar. Bunlar da vermek zorundalar. Çünkü niye? Dediğim gibi yerel seçimler var. Ama sonuçta burada kaybeden gene biz emekçileriz arkadaşlar. Bizim birbirimize kenetlenmemiz gerekiyor. Biz yöneticileriz. Belki bugün gene devam edeceğiz veya bırakacağız. Bırakan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yeni seçilen arkadaşlara başarılar diliyoruz. Ama gene biz mücadelemizi sürdüreceğiz. Ağustos'ta gene elimizden geleni yapacağız. Bunu yayacağız. Daha sonra da işte genel merkezimiz bir seçim yapacak. Genel merkezimiz yenilenecek. Genel merkezle beraber tekrar mücadelemizi sürdüreceğiz. Biz her zaman emekçilerin yanında olduk, olmaya devam ediyoruz. Bundan sonra da olacağız. Biliyorsunuz bizim için çok olmak önemli değil. Bir kişi de olsa biz Türkiye'nin öbür ucuna da gider. O arkadaşımızın sorunuyla ilgileniriz. Bizim için önemli olan değerlerdir. Bunlar da bundan sonra sonuna kadar yaşatacağız arkadaşlar. Ben katılımınızdan dolayı herkese teşekkür ediyorum. Bu zor süreçte biliyorsunuz bugün bir üniversite sınavı var. Arkadaşlarımızın girecek çocukları varsa onlara da başarılar dileyim şimdiden. Değerli arkadaşlar, teknik sebeplerden dolayı 18'inde yapmak zorunda kaldık. Normalde biliyorsunuz bizimki 11'indeydi ama süreyi kaçırdığımızdan dolayı 15 günde teslim etmemiz gereken 18'ine sarktı. Ama yine de burayı doldurduğunuz için, bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.